Bugün sizinle beraber Samsung RT50 buzdolabı modelini inceleyeceğiz. Öncelikle diğer modellerimizde olduğu gibi yine ürünün 20 yıl kompresör garantisi var. Üst tarafı buzluklu Samsung dolaplarında Twin Cooling metal teknolojisi var. Bu şu işe yarıyor sizin için tam olarak. Üst tarafını isterseniz normal dolaba çevirebiliyorsunuz, isterseniz derin dondurucu haline getirebiliyorsunuz. Damla işaretini çevirdiğimiz zaman aşağının soğutucu derecesiyle endeksli olarak çalışır. 1 ve 5'e kadarki olan süreçte de direkt derin dondurucu olarak çalışmaya başlar. Aşağı tarafına dönelim hızlı bir şekilde. Dolabımız bu arada 504 litre. Aşağı tarafında Easy Slide dediğimiz bir raf sistemi var. Raf öne gelebiliyor. Eğilmenize gerek kalmıyor. Bir şeyi çok rahat alabiliyorsunuz. Şurası 0 derece bölmesi. 0 derece bölmemiz aynı zamanda kahvaltılık bölmesi olarak geçiyor. Derin dondurucudan çıkarttığınız et, tavuk vesaire gibi ürünleri de buraya koyup çok rahat bir şekilde nem ya da rutubete uğramadan erimesini bırakabiliyorsunuz. Camlar damperli, 150 kilo basınca kadar destekli. Altını çiziyorum. Basınca kadar destekli. Kesinlikle darbe ya da kırmaya yönelik herhangi bir harekete desteklemiyor, bilginiz olsun. Ürün yine Kore üretim, Polonya montaj bir ürün. Parça plastik kalitesi yerli üretimlere ve burada montajlanan markalara göre çok daha yüksek. Aynı zamanda geniş bir sebzelik alanımız mevcut. Buradan şu bölümü özellikle çekmeni istiyorum Serkan abi. Bu bölüm dolabın otomatik nem ayarlaması yaptığı bölüm. Buradaki delikler, siz meyvenizi sebzenizi dolabın içerisine koyduğunuzda, kapattığınızda dolaptaki sensör dışarıdaki hava sıcaklığına göre baz alıp ona göre nem ayarlamasını kendi içeride yapıyor zaten. Onun dışında kenar taraflarımız deri kaplama. Gardırop tipi Samsung'da da bahsetmiştik. Isıyı dışarıdan almaz, soğuğu dışarı vermez, nem rutubetten etkilenmez, şık da bir tasarım sunar. F enerji etiketi kullanıyor Samsung bu dolabında. Zaten aslında Samsung gibi bütün markaların dolaplarında genellikle F, E şeklinde geliyor. A, A Plus'lar artık kullanılmıyor. Yeni enerji etiketleri şuradaki Avrupa enerji etiketlerine göre ayarlanıp gönderiliyor. Ürünümüzün 504 litre olduğunu söylemiştim. 377 litre soğutucu, 127 litre de dondurucu özelliğimiz var. Bunun dışında bugün anlatacaklarımız bu kadar. Başka bir üründe tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.